Tekrar merhabalar. Sonsuz Mutfak kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda burma baklava yapacağız ama hazır yufkadan. Canınız her istediğinde yapabileceğiniz bir tarif. Bu çocuklarınızın canı baklava istediğinde diyelim, illa bayramı beklemenize gerek yok. Her zaman yapabilirsiniz. Bir paket baklava yufkasından yapıyoruz ve oldukça pratik bir tarif. Önce malzemeleri vereyim size. Şerbetimizi ilk önce yapacağız. O yüzden önce şerbet malzemelerini veriyorum. Şerbetimiz için 3 su bardağı toz şeker, 3 su bardağına 3 su bardağı da su ekleyeceğiz. Daha sonra içerisine şekerlenmesini engellemek için şöyle bir ince limon dilimi koyacağız. Ve şerbetimizi yapacağız bu şekilde. Baklava için malzemeleri söyleyeyim size. Bir paket hazır baklava yufkası. Baklavamızı yağlamak için 50 gram bunu eriteceğiz. Şu anda katı halde tereyağı. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekleyeceğiz. Tereyağla birlikte karıştıracağız. Baklavamızı yağladıktan sonra içine koymak için tabii ki ceviz kırığımız var. Ceviz kırığını birazcık iri bıraktım ben. Böyle ağızda daha güzel gelsin. Un gibi yapmadım gördüğünüz gibi. Şöyle bakın. Biraz iri bıraktım. Böyle daha böyle lezzet katıyor baklavaya, o yüzden. Biraz irice bıraktım. Daha sonra baklavayı sardıktan sonra üzerine sürmek için, ayrıca üzerine sürmek için şöyle yarım çay bardağı da sıvı yağımız var. Bunu en sonda kullanacağız. Baklavayı sardıktan sonra onu da göstereceğim tabii ki size. Şimdi yapmamız gereken ilk iş şerbetimizi hazırlamak. Ne demiştik? 3 su bardağı şeker demiştik. 3 su bardağı şekerimiz. 2. 3 su bardağı şekerimizi koyduktan sonra üzerine birebir, yani 3 su bardağı suyumuzu da koyuyoruz. Ve şöyle biraz karıştırıp kaynamaya bırakacağız. Kaynadıktan sonra orta ateşte bir 20 dakika kendi kendine kaynayacak. Neden böyle yapıyoruz? Çünkü şerbetinin kıvam almasını istiyoruz. Baklavamızın böyle daha çıtır olması için. Orta ateşte kaynamaya bırakacağız. Ama kaynadıktan sonra 20 dakika kaynamasına müsaade edeceğiz tekrar. Evet, ateşe koyuyorum şöyle ocağıma. Ve kaynamaya bırakıyorum. Arada sırada karıştırıyorum şeker eriyene kadar ki şekerim yanmasın diye. Evet. Şerbetimiz kaynasın. Ha bir de içine tabii ki bu ince limon dilimini atmayı da unutmayalım. Şerbetimiz kaynadı. Şimdi bunu 20 dakika daha kaynar vaziyette bırakıyoruz. 20 dakikamız doldu. Şimdi şerbetimizi alıyoruz. Altını kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Baklavamızı yağlamak için 50 gram tereyağını erimeye bırakıyorum. Eridikten sonra alıp üzerine sıvı yağımı dökeceğim. Hepsi o kadar. Tereyağımız eridi. Şimdi üzerine bir çay bardağı sıvı yağımızı döküyorum. Evet.
Tereyağımızı erittik. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağımızı koyduk. Bakın yoğurt kısmı alta çökmüş durumda. İşte biraz köpükler var ama o köpükler şu an bizim için çok zararlı değil. Ama yağımızı yufkamıza sürerken şu alttaki tabakayı kaldırmamaya dikkat edelim. Eğer isterseniz daha kolay olsun işimiz diyorsanız yağı süzdürebilirsiniz böyle ince bir süzgeçten ve böylece alttaki tabakayı kaldırmadan daha rahat sürmüş olursunuz. Zaten tereyağı eridikten sonra üzerine bir çay bardağı sıvı yağ koyduğumuzda tereyağımız otomatikmen soğumuş oldu. O yüzden direkt başlayabilirsiniz. Sorun yok. Ben de zaten hemen başlayacağım. Bunun için şöyle orta boy bir borcam kullanıyorum ben. Şimdi nasıl yapıyoruz? Baklava yufkamızı açacağım. Şöyle açıyorum baklava yufkasını. Ve bunu şöyle bir kenara alıyorum önce. Tam ortasını bulmam lazım. Evet, tam burası tam ortası. Şöyle bunu bir kenara alıyorum. Ama üzerine örtmem lazım çünkü baklava yufkaları hemen kuruyor. O yüzden şöyle üzerine örtüyorum. Her kullanımdan sonra üzerine örteceğim. Şimdi buradan bir tane alıyorum. İlk baklava yufkamızı serdim. Şimdi üzerine yağlıyorum. Şöyle bakın her tarafına çok da fazla olmayacak şekilde şöyle sürüyorum. Zaten bir kat daha yapacağız. Evet. Şimdi şöyle her tarafına sürmeye çalışıyorum damlaları. Şimdi üzerine bir kat daha. Evet, şöyle denk getirmeye çalışıyorum üzerine. Şimdi tekrar aynı şekilde bir kat daha yağ sürüyorum. Bakın yufkamızın uzun tarafı bana bakıyor. Yani biz sarmaya uzun taraftan başlayacağız. Şimdi şöyle yarıya yakın cevizimi serpiyorum. Ceviz, fındık, fıstık ne istiyorsanız, ne varsa evinizde. Şu kısımlara koymuyorum ki burduğumda oralar çünkü akıtır cevizi. Bu şekilde koyuyorum. Şimdi şöyle bir normalde oklavam var benim. Şöyle uzun taraftan oklavayla ben sarıyorum yufkamı. Çok sık olmayacak şekilde normal gevşek sarıyorum. Bakın. Böyle sardıktan sonra bakın şöyle ek tarafı aşağıda kalsın. Büküyorum. Bakın büktüm ve hemen ne yapıyorum bunu? Tepsime bırakıyorum. Ve tepsime göre şu şekilde ayarlama yapıyorum. Bakın. Bu şekilde. Ek tarafı aşağıda. Yani açık tarafı aşağıda kalsın. Tekrar aynı işlemi yapacağım. Yağlıyorum yine. Bakın o tabakayı kaldırmamaya çalışıyorum dikkat ederseniz. Yağı her tarafına sürüyorum.
Şöyle üzerine örtüyorum hemen. Dilerseniz buradan da örtebilirsiniz. Bakın. Nasıl kolayınıza geliyorsa bu kısımdan da ayarlayabilirsiniz. Tekrar yağımızı sürüyoruz. Ceviz içimizi koyuyoruz. Ortaya kadar. Ve sarmaya başlıyorum. Çok sıkmadan, yırtmadan ve büküyorum. Ek yeri aşağıda kalacak şekilde yine tepsime bırakıyorum. Ve burada tepsime göre de boyunu ayarlıyorum gördüğünüz gibi. Ve bu şekilde yufkalarımızı sarmaya devam ediyoruz. En son 3 baklava yufkam kaldı. Bakın 3 baklava yufkam kaldı. Şimdi bu bir tanesini geride bırakmak istemiyorum. O yüzden ne yapacağım? Üçünü birlikte yapacağım. Yani 3 kat yağlayacağım ve aynı şekilde saracağım. Eğer sizin de böyle 3 kat yufka kaldıysa en sona, o son bir tane yufkayı ziyan etmemek ya da dolapta yer işgal etmesini istemiyorsanız üçünü birlikte sarabilirsiniz. Sorun olmaz. Ve şimdi sonuncusunu, kalan o üçüncüyü koyuyorum. Bakın dibini almadım ve almamaya devam ediyorum gördüğünüz gibi. Üzerinden üzerinden fırçamı sürüp o şekilde davranıyorum. Cevizimi serpiyorum. Ve şimdi sarıyorum. Artık bu benim son burmam olacak. Zaten onun yeri de hazır. Göstereceğim size. Bakın şöyle çok fazla sıkmadan sarıyorum dikkat ederseniz. Şöyle kenarlarını buruyorum önce. Sonra ittiriyorum. Bu şekilde bakın. Burma oldu. Bakın son bir yer kalmış zaten borcamında. Şimdi onu da koyuyorum. Yine ek yeri aşağı gelecek şekilde. Hepsinin ek yeri aşağıda. Burma baklavalarımız hazır. Şimdi kalan şu yağı üzerine sürüyorum. Şöyle. Geride bir de yarım çay bardağı sıvı yağımız var biliyorsunuz. Onu da ayrıca süreceğim fırına vermeden önce. Bu tereyağlı bir karışım olduğu için baklavamıza tabii ki lezzet katacak. Ekstra yarım çay bardağı sıvı yağımız vardı. Şimdi onu da üzerine şöyle sürüyorum. Çok fazla olduğunu düşünmeyin. Bu gayet lezzet katıyor, çıtırlık katıyor.
Şöyle eşit bir şekilde yedirmeye çalışıyorum fırçamla. Bunu bitirmiş olduk. Şimdi fırınımızı açalım. Fırınımız 180 derece. 180 derece ve alt üst ayar. Önce ısınsın, daha sonra baklavamızı fırına koyacağız. Ve iyice kızarana kadar pişireceğiz. Şimdi 180 derecede alt üst ısınmış fırına baklavamızı koyuyoruz. Üstü iyice kızaracak ama. Yani öyle az bir kızarma değil, bayağı bir kızaracak üstü. O zaman çok güzel oluyor bu baklava. Size göstereceğim o halini. Şimdi kapatıyorum ve kızarmaya bırakıyorum. Baklavamız pişti. Ben kapatıyorum fırınımı. Şöyle göstereyim size. Bakın iyice kızardı gördüğünüz gibi. Alt kısmı da aynı şekilde. Alt kısmına da dikkat edin kızarıp kızarmadığına. Şimdi fırından çıkardıktan sonra bir 10 dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Yani soğumaya bırakıyoruz 10 dakika. Çünkü eğer soğumadan şerbetimizi koyarsak alt kısımlarının hamur olduğunu görürsünüz. O yüzden bunu engellemek için bir 10 dakika ilk ısısı gitsin. Daha sonra biz şerbetimizi dökeceğiz. Şimdi şerbetini koyacağız. İçindeki şu limon dilimini alalım. Şerbetini eşit şekilde dökmeye çalışacağız. Evet, burma baklavamız hazır. Şimdi şerbetini çekmesini bekliyoruz. Şu suyunu biraz çekmesini bekliyoruz. Şöyle batırırsak. Tatlımız bir saat kadar bekledi. Şerbetini de çek. Şöyle gördüğünüz gibi şerbet de akmıyor. Bayağı bir çekmiş şerbetini. Şimdi keserek göstereyim size. Şöyle ortadan bakın, çıtırtıları duyuyorsunuzdur eminim. Tatlım hamurlaşmadı çünkü şerbetini soğuk verdim ve tatlıyı da biraz beklettim size anlattığım gibi. Ve böylece çıtır çıtır kalmış oldu. Şöyle küçük parçaları ayırdım. İsterseniz daha küçük, isterseniz daha büyük. Nasıl arzu ederseniz. Şimdi bakalım baklavamız nasıl olmuş. Bir tane de büyük koyuyorum. Şöyle iç kısımlarına falan baktığımızda gayet güzel ıslanmış, şerbetini güzelce çekmiş. Cevizi de bol ve çıtır çıtır bir baklavamız oldu.
Şimdi tadına bakalım.
İnanın bana tadı da çok güzel çünkü daha önce çoğu kez yaptım.
Evet, tadı gerçekten güzel. Burma baklava tarifini verdim size. Gerçekten çok lezzetli bir baklava. Denemenizi tavsiye ederim. Yorumlarınızı bekliyorum. Fikirlerinizi bekliyorum. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.